Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Turan. Arkadaşlar bugün sizlerle Zula oynuyoruz ve KS atıyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün bayağı kişiyiz maşallah. Yani ilk defa da böyle bir şey çekiyorum yani. Önceki Zula'da şöyle kankamla çekmişim tek başına. O da rekabet.
Yes.
Rekabetten sonra galiba video çekmedik değil mi ikimiz?
İki tane video çektik galiba. Onun dışında yok. İki tane mi reko çekmiştik biz?
İki tane mi?
Bir tane çektik galiba ya.
Yok, bir tane bir tane.
Bir tane değil mi?
Aynen.
Bir tane.
Zula bir tane çekmişiz. Bak Enes biliyor.
Diğerlerine mi ne edit var değil mi?
Aynen.
Aynen. Ya bu da ilk toplu videomuz işte. Ha, ayrıyeten de KS videomuz ilk.
Plant and explode the bomb.
Aynen KS atıyoruz. Biz 5 kişi, rakip de
5v4 ama.
Rakip kendisi dedi 5v4 başlayalım bu arada
4 kişi.
Evet, ne yapalım?
diye.
Aynen.
Siz 5 biz 4 dedi.
Biz yapalım.
Rakipte bir tane Zümrüt var sanırım, söz hakkı onda. Dedi siz 5 biz 4 dedi, bize sıkıntı yok. A plant dedi.
A geç. A plant var. Bir tane var. Kısa istislerseniz daha rahat görür.
First blood.
Öldü biri.
Helal Tural.
A plant kaçtı galiba, dikkat.
Sağ.
Geri kaçtı. Aa içeride. İçeride 99 canı var.
Yağız Simon var mı?
Arkanız bende, siz rahat olun.
Tamirhanede biri. Birinde pink var galiba ya da bende.
Mavi odada, mavi odada diyorum ya. Çamaşırda biri var.
Kur sen. La oğlum. Ah tamam.
Ölmüyordu lan adam.
Kur bakayım.
Kur kur. Ben tamir bakıyorum.
Tamam.
Double kill. One enemy left.
Aa neredeyiz lan? Biz A'da.
You are alone.
Allah. Oğlum A plant'te Tural.
Ada mı?
A'da aynen. Nereden geldi lan o?
Lastikli adam.
O adam nereden geldi gördün mü?
Vallahi uça uça geldi adam ya. Sen ne Tural?
Gelse söylersiniz artık.
Öyle.
Ben kulaklığın sesi
Ses yok şu anda değil mi?
Bomb planted.
Bence çamaşıra geç ya.
Çamaşır gibi bence de ya.
az vermişim de ondan.
Tamamdır. Ben.
Aa. Oha nasıl ölmedi?
Aa bir can.
Bana bir helal be.
Helal be.
Kill. Gladio
İşte Game
Abi.
win.
From farkı. Videonun gazına geldi Tural.
<laughs>
He.
Adam videoda uçan Z.
Plant and explode the bomb.
Abi şöyle boz.
FPS'i nasıl kanka?
Lan videoda da oyunun sesi İngilizce oldu lan. <laughs>
<laughs> Çok iyi, çok iyi.
FPS. Benim FPS'im aynı.
İngilizce sarıyor. İngilizce sarıyor ya.
Sıkıldım.
Bombaydı valla. Aa.
Yine içeri kaçtı, öldü. A'da biri içeri kaçtı.
Ah birisi altta atladı, dikkat edin.
Öldü, içeri kaçan çıktı öldü.
Birisi altta, bizim bezi geliyor. Bizim bez geliyor alttan, dikkat edin.
Aynen şey atladı, mavi odada şu an biri.
Biri short'ta.
Ulan. Ulan.
Lan oğlum.
Kaç deli.
Geri kaçtı, ikisi de orada. Dark web.
Helal lan ya.
Biri daha var, biri daha var.
İkisi de orada. Canı az onun.
Mavide.
Helal lan ya.
Mavi oda.
Oh be, bir candı la o.
Gladio win.
Ulan insan normalde benim bildiğim oyuncular kapının sağına dolaşır,
Yapmadan böyle.
Plant and explode the bomb.
bu dümdüz koşuyor.
Benim bildiğim insanı kapıda çıkarsa direkt çıkarlar veya atlarlar.
Hız kesmemek için.
Bu mal gibi durdu.
Yani bu direkt dümdüz gidiyor ya.
Ondan vuramadın sen.
Aynen aynen. Çünkü benim oynadığım oyuncular genelde öyle yapar yani. <laughs>
Bunlar galiba biraz noob.
Yani noob tactics. Oha.
Öldüm ben.
Kısada biri dışarı bakıyor.
Oha ya.
Aa, bizim base geliyor yine. Bizim base geliyor yine.
Lan oğlum.
Ölmüyordu bile.
Abi pingim var, oynayamıyorum.
Oha.
Ana ne ara geldi?
Zula win.
Adam uça uça girdi kapıdan ya. Oo, bana ne bana ne. Direkt rushlar mı insan?
Ben baktım.
Plant and explode the bomb.
Takım çekin PP 2000'leri.
Aynen.
Ben PP ekibini oynamak istemiyorum.
Full pushing. En arkadan kim geliyorsa bir bombalısın bakayım A'yı.
Koşun.
Ben bombalarım.
Hepimizde artı altı bomba var zaten. Bir tek Yağız'da artı 5
Tamam ben bombalarım.
Bende arkadaş var.
var.
Abi kısa sesi.
AK biri baksın. Oha lan.
Arka bende, arka bende.
Açıl A'yı açıl.
A boş galiba.
Arkamız geliyor bende, tamam mı?
Bizim base geliyor, bizim base geliyor.
Merak etme. Aynen geliyor bende.
B'ye gideyim mi abi? City'den B'ye gideyim mi? Hadi B'ye gidiyorum City'den.
Helal ya. At, aynı altta
Altta bu ya. Bir canı vardı onun.
Altta aynen
Yağız.
aynı bizim base.
ses geliyor altta.
B kuruyor.
At bizim base, at bizim base yaz.
B kurayım mı abi?
Kur.
B'deyim.
Mavi oda kanka galiba.
Böyle mi? Tamam.
Yağız kapı sende.
Yok. Tamam
Bomb planted.
ben B'ye gideyim mi? Aa, adam kapıdan girdi.
HS'de kanka adam.
Helal.
Helal.
HS'de HS7.
Gladio win.
<laughs>
HS önü.
Aynen. Hem de PP 2000'den yani haşmetli silah.
Plant and explode the bomb.
Hızına flash yetişemez bu hıza ya.
Yetişir ya, o kadar da değil.
<laughs>
Oha.
Yağız tarafını belli et. Yağız DCG.
A var bir. Ses sesi.
Benden 7.
Aa var var, bomba yedi benden de.
O kısadan
Headshot.
Kral açıldın mı?
Yok yok.
Tural abi B açılamadı.
canım canım adamın
Gelirken vurdum.
Yarı yolda.
canı kaldı.
Ya
B'ye gidelim mi Tural abi senle?
Kısa yanında.
gidiyorum ben de.
Biz B'deyiz.
Kısada.
Kısa.
Adam kısada öldü.
One enemy left.
B kırıyoruz biz.
Psycho kardeşimiz de kuantum çıkartmış. Buradan bir hayır. Aa!
Bey canım, bey canım, böyle bey canım.
Hayırlı olsunumuz yok.
Helal.
Gladio win.
Ya bıçak attı, helal lan.
Adam bıçak attı be.
Oğlum arkaladı vuramadı. Bir canım kaldı la benim.
Plant and explode the bomb.
Rakip arkaladı vuramadı beni. Bir canım
İyi
Bayram adama bıçak attı.
var.
ki
Helal lan Bayram.
Abi
Bayram da gidip de adama da bıçakla da dalmazsın Bayram ya.
Yemedi lan. Arka sizde.
Neyse.
Öldüm. Ah be öldüm ya. Aşağı atlıyordum.
Oo geliyorlar. İki kişi geliyor. Çamaşır geliyor.
Dino, Dino, Dino gel gel. Tuna sağ.
Birinci canı bir çamaşır. Ay bizim mavi oda, mavi oda, mavi.
Sol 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 biraz. Orada bir yerlerde o ya. Geri
Bizim
Ben bana
kaç.
base geldi, bizim base geldi.
Öleceksin öleceksin öleceksin. Heh güzel.
Bomb planted.
Bizim base, bizim base.
Sağ birinci mavi. Birinci mavi.
direkt
Helal.
Headshot.
Tamam gerisi bizim base.
Küçük mer küçük mer.
Ulan
Oha.
Canı az. Canı az.
canı dört. Canı dört onun. Köprüde.
Eşref'in canı bir.
duyamıyorum.
Heh öldü.
Öldü güzel. Diğerinde canı bir. Mesut komiserin. Short'tan bakıyorum hep Mesut.
Ah be.
Aa.
Ah be. Helal helal. Problem yok.
Canı dörtmüş.
Aynen.
Canı 4 aynen aynen.
Abi ne var ya?
Sana bayağı sıktım ya onu. Canı
Bomb defused. Zula win.
Zuno Van.
Zula win.
Zuno Van.
Şu İngilizce oynamak hoş ya.
Plant and explode the bomb.
Var ya şu an her türlü aldık ki.
Aldık aldık.
Aldık ya zaten.
Ya diyorlardı 4v5. Vay be. Ben dedim herhalde bunlar iddialı falan.
Aynen ha. Ben yedim.
Aga 4v5 diyorsan onu kaldırabileceğini düşünüyorsundur derken ES'yi yapıştırdılar. Sarıda adam 49 can. Yarısı gitti yarısı kaldı. Psycho al silahını koş. Bunlar A'ya yöneldi şu an.
Leader killer.
Bayram koş. Bayram geliyorum.
Bayram attı.
One enemy left.
Helal Enes o da orada. İkinci mavi. ikinci mavi.
8 canavar ya. Gidin daha kurun ya.
Ama nasıl ya?
Alırsın onu. İşte bu
Güzel.
Benim oyun
kadar.
Gladio win.
kasıyor işte ha.
Nice.
Benim oyun bak hala FPS aynı Muharrem abi ya.
Bir şey diyeceğim.
Aga o kadar FPS ayarı yaparız.
Plant and explode the bomb.
FPS değişmez. Aynısını ben yapsam artı 20 FPS.
6 20.
Oyun daha çok kasıyor.
Windows 7 olduğundan ayarların aynısı yok Yağız ya.
Windows 7 için de olabilir ya. Çünkü Windows 7 biraz yavaş ya.
Windows 7 FPS arttırma aynen Windows 7 FPS arttırma yazsan çıkar ayarlar.
Öldürdük Allah'tan.
Kısa da 100 canı var. A'da da bir kişi var.
Lan direkt önüme atlama ya. Helal.
Tamirhane
A'da lastik 1.
Lastik değil mi abi o?
Lastik 1.
Ulan alırsın onu.
Ya bu adamda bıçak vardı, ne ara şey çekti ya. Biri küçük nerede?
Aldın Muharrem abi.
Kanka.
Göstermiyor ki kanka.
Bizim base yazdık, hadi dikkatli ol.
Arkan geliyor sanırım.
Çok korkak he.
Göstermiyor dedin çıktın adam. Ana.
Bu kadar korkak oyuncu olmaz ya.
Oha.
Adam geliyor.
Gelsin göreceği de var.
Bak göreceği de var. Heh. Heh.
Köprüden geliyor.
Aynen öyle.
Kütüphaneleri de oldu.
Köprü baksana, köprüde galiba. Yok. Aynen oradan gelecek.
Çok galiba. Muharrem abi.
Köprü. Muharrem abi.
Helal be.
Muharrem abi
Gladio win.
Eyvallah.
senin kulaklığın tam takılı değil mi?
Nasıl değil mi?
Tam
Ben bugün
Plant and
takılı mı senin kulaklığın?
Takılı ya.
explode the bomb.
Ya Muharrem abi sen bunun sesini mi kıstın?
Aldım zaten. Yok yok. Şeyden yok hayır ya. İlk de ben bir köprü sandım. Sonradan o köprü sesini duydum. Çıt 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 koşuyor ya orada bir.
Ben daha uzaktan sen eskiden kaç metreden duyuyordun, şimdi fazla ses kasamıyorsun Muharrem abi sen.
Adam sinirden diyor ki kaçma lan.
Yok ya ben performansındayım sen dur. Kaçma nereye gidiyorsun arkadaşlar?
Headshot.
Ulan. Bizi çamaşırda.
Bizim çamaşır.
gerizekalı estağfurullah, terbiyesiz.
Çamaşır benim helal.
Uy.
Ben B'ye gidiyorum, kuruyorum. B'ye kuruyorum.
B'deyim ben.
İkisi de ada ya. İkisi de ada hıyarların.
Tamam B'ye kurdum.
Abi ya alırdım ben bunu ya.
Bomb planted.
Mesaj yazacağım diye bekledim 2 saat.
Ne yazdın ki abi?
Karaktersiz yazdım.
Yani bir mavi odadan gelecek. Diğeri de
Aynen diğerinin canı az.
bak pusuculuk. Allahu Ekber.
Tamam
İşte bu.
Of.
mavi odada.
Oy güzeldi.
<laughs>
Kendi bez geldi.
Geldi.
Kendi bez lan kendi bez. Oo nereden geldi o?
Tabanca çek, tabanca çek.
Maviden geldi. Bak diyorum ben
İşte bu.
Helal be.
Muharrem abi ses kasamıyor diye.
Nice.
Gladio win.
Abi pingim var ya.
Ses kasamıyorum diyorum ben. Ben diyorum Muharrem abi ses kasamıyor diye.
Adam korku korku else attı.
Yağız haklı.
<laughs>
Bir dakika şu sesleri kontrol edeyim. Yağız haklı gibi.
Evet Muharrem abi sen böyle değildin.
Secure the bomb site.
Ama sesler full Yağız.
Ya vallahi bilmiyorum Muharrem abi sen hep böyle değildin.
Ben kendi base dedim de senin infonla dedim. Sen kendi base geliyor demedin mi?
Yo ben çamaşır dedim.
Ha tamam. Batu pusma ağlama ne oğlum?
Bot diyecektin galiba.
Yo Batu'ya yazdıydı onu.
Hayır yok.
Batu sinir ediyordu.
Oha ya.
Tural bombardımana oturdum kardeşim.
Abi canı bir. Esede. Esede.
Es-salatu ve sale.
Oha öküz gibi çıkıyor.
Kanka esede ne?
HS önünde.
HS'de kanka. HS'de bir de HS.
Helal.
Elinden indiririm adamı.
Bir daha geliyor.
Alttan gelebilir. At gelebilir, dikkat et. HS. Öldü lan.
Helal be.
Gladio win.
Oha ben düştüm hasar yemedim.
Aynen.
Aynen ama oyun bitti o yüzden. Muharrem
Yok ya.
Hayır ama he doğru
adam vurdu ben atladım.
Secure the bomb site.
doğru.
Abi
Ha.
Tam inmek üzereyken oyun bitti.
Aynen aynen.
Aynen.
Gökte olursa.
daha deminki One Tap'i beleşe attım. Benim bilgisayarda
Evet.
He.
var.
Fark ettim.
Adam korku korku HS attı lan.
He.
Oğlum lan ben bazen tarıyorum mermi değmiyor. Adam korkarak ES attı helal olsun.
O ne lan? 70 tane bomba geldi.
Aynen.
Yok.
Benim 67 can kaldı.
Ya şuradan tabanca çektim.
Yağız Esselatu ve Sale. Tural alttan yılan challenge.
Allah. Gidiyor zaten Tural abi. Tural abi keşke çıkmasaydın, adam yerini bilmiyor.
Aynen aynen. Aman ne sıktı mı?
Git yavaştan Tural abi, belki bilmiyordur. Tural abi
Bayram ses var mı
Yerimi aldım.
yılandan gidiyor.
zıplayan?
Kapı arkası bir tane daha var.
Tural abi hızlı ol. Tural abi silah. Oo tek atıyormuş.
Oha.
Hemen solda Muharrem abi biri.
Bizi kanka biliyor musun neden? Solda biri var.
Orada aynen.
Sağdaki kutunun arkası da var kanka.
Mavide.
Sağda kutu.
Kendi köşe ve manav arkası.
Ya aynen sağdaki kutu var ya.
Şu.
O değil, o değil. Diğeri.
Ben de geleyim bari.
Kaçtı. O değil, o değil. Bak şu kutu arkasıydı.
Bu olabilir ha.
Anladım kanka. Tamam şu üstte. Şunun arkasında.
Hani adam attıydı ha. Adam
He.
Hala orada bıçak atıyor.
attıydı kanka.
Assist Master.
Onun canı az.
Aa, kendi köşe, kendi köşe.
Onun canı az.
Kendi köşe Dino 46 can.
At gidebilir biriniz at.
Enes canın altı ha.
Yılan bak hani. Yok adam geldi.
Bayram açıldı. Oo öldük. Kaybettik. Ya terbiyesiz ya. Enes görmüyor ki. Shift'le git bıçak al.
Attı attı. Metin attı.
Üst üst kapı çıktı.
Kapı mı çıktı?
Aynen.
Hı hı.
Sana bakıyor olabilir ha.
Sana bakıyorsa adam hile.
Bomb planted.
Adam lastikte hala ha. Gitmedi hiçbir yere.
Aynen orada hala.
Üstünde oha! Yalnız Enes'e
Nereden biliyor?
Zula win.
baktı harbiden.
Niye biliyor musun? Ben şeyde ses verdim. Mavi odada ses verdim.
Tamam da.
Secure the bomb site.
Geçerken ses verdim.
Ben de sen ses vermedin ya.
Yok yok, geçerken ses verdim.
Çirkeflik zamanı geldi herhalde ya. Bunlar böyle konuşacaksa daha çirkefleşelim.
Öyle
Ya adamlar kızdı.
Başarı falan dileme bunlara ya.
dedi biliyor musun?
Bunlara başarı dilenmez ki. Abi adamlar kendileri diyorlar 4v5.
Ulan.
Kreoxin o nasıl yazılış?
Bayram.
Ulan.
Crocs'un isminden utandı.
Muharrem abi bir de bana diyordun ya. Bir de bana.
Ulan.
Sabah da Croc Sandy değil mi abi?
Bırak seni Muharrem abi gitti.
Croc Sandy.
Crow Exam'di.
One enemy leader killer.
Yılan da o ya.
Gel lan.
Kusanzi Gaming ben arkalıyorum. Yılan değil, yılan değil. Kendi köşenin karşısı.
Ha.
Kendi rampa.
Bayram kendi rastladı.
Yılandaysa.
Kendi base ya.
Helal lan.
Gladio win.
Otur ağla yazayım bari, ne diyeyim.
Otur ağla. <laughs> Bir de otur ağla.
Abi.
Secure the bomb site.
Yani ayakta mı ağlasın?
Clarkson e-sport.
Aha.
Ya karaktersiz yani.
Ya ne bileyim ya.
Abi ben de buraya bak.
Bir tek bu mu konuşuyor? Galiba. Aynen bir tek bu küfür ediyor.
Bak kötü bir şey dedi. Ben de dedim ki videodayız hani.
Ya yapıyor Allah belanı tam bırakıyorum. Takıma yazmışsın ya.
Ay.
Ah.
Ya diğer takım arkadaşlar küfür etmiyor da o ediyor.
Onlarda da ban vardır.
Peşine.
Ey HS'yi yapıştırdı gider ayak çabuk.
Ulan adam ciddi ayak kaysa.
Aga be.
Kendim Oha nasıl gitmedin lan?
Dino Dino gel gel. Dino. Enes aynen aynen kendi köşe.
Hadi
Şiple git.
Mavide.
Bayram sen
Kendi köşem abi.
hadi bıçak at.
kapı önü ateş falan et Bayram. Biraz oyalansın o.
Bayram oyala.
Biraz tara tara biraz.
Böyle trifire falan at.
Tamam tamam ama gösterme adama kendi köşede.
Dul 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 dul.
Psycho biraz sağ.
Dur dur dur.
Dul dul dul.
Tamam tamam gösterme çok.
Oğlum herif gelsin dur ya.
Gösterme.
Dur Bayram az bekle ya.
Öleceğim Bayram dur. Bayram.
Bayram yapma.
Enes'i izlesene Tural. Haşır. Aaaa!
Ulan!
Lan lan. Nice.
Helal be.
Gladio win.
Ulan Madison.
Bir bıçak.
You win.
Helal be.
Ulan Madison.
Ulan adam uçtu geldi yalak uçağına.
Ama var ya dibinde bıçak adamıydı. Bir santim geriye gitti diye bıçaklayamadı adam.
<laughs> Güzeldi güzeldi.
Aynen.
<laughs>
Gel bıçak diye. Allah error verdi. Heh, vermedi.
Error verdi.
Not problem.
318 puan. Normal bir şey ya.
Hangisi sövüyordu? CMS Steel değil mi? Direkt kaç odadan. Gel buraya.
Stil aynen. SM stil. Neyse video bitirelim kanka değil mi?
Aynen. Çok güzel.
Aynen hadi videonun sonuna gelelim burada. Güzel maçtı.
Aynen. Diğer videoda görüşene kadar size teşekkür ederim geldiğiniz için.
Kötü oynadım. Oy klan logosuna bak.
Ne demek kankam, rica ederik.
Bunlar da 4v5 diyor.
Diğer videoda beyler görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Tamam.
Bay bay.
Bay bay.